Merhabalar, bugün teknoloji ve otomotiv dünyasının dev ismi Bosch'tan gelen oldukça çarpıcı bir haberle başlıyoruz. Şirket on binlerce çalışanını işten çıkarmayı planlıyor gibi görünüyor. Bu hani daha önce duyduğumuz rakamların çok çok üzerinde, gerçekten büyük bir olay. Bu detaylı incelememizde işte elimizdeki haber kaynaklarına bakarak bu kararın arkasında ne var, işten çıkarmaların boyutu ne olabilir ve tabii otomotiv sektöründeki bu genel kriz Bosch gibi bir devi bile nasıl etkiliyor, bunu anlamaya çalışacağız. Amacımız bu dev adımın ne anlama geldiğini, perde arkasını ve sizin için ne ifade edebileceğini biraz daha netleştirmek. Dayandığımız bilgiler çoğunlukla Handelsblatt gibi önemli yayınlardan gelen son dakika raporları, bir de tabii şirket yöneticilerinin açıklamaları var. Peki neden şimdi böyle bir şey konuşuluyor? Neden bu kadar büyük bir kesinti? Şu sürekli bahsedilen otomotiv krizi tam olarak nedir? İşte bu soruların cevaplarını arayacağız beraber. Tamam, o zaman hadi bu konuyu bir açalım bakalım. İlk olarak bu haberin detaylarına, Bosch'un ilk tepkilerine, açıklamalarına bir bakalım. Ana konu şu, Bosch yönetimi 5 haneli diyorlar. Yani on binlerce kişiyi bulabilecek bir çalışan çıkarma durumunu değerlendiriyor. Bu ifade bile aslında durumun ne kadar ciddi olduğunu gösteriyor. Hani daha önce Almanya için konuşulan bir 9000 kişi vardı ya, onun çok daha ötesinde bir durumdan bahsediyoruz anlaşılan. Bu bilgi de ilk olarak Handelsblatt gazetesinde çıktı. Sektör içinden kaynaklara dayandırmışlar haberi ve haber çıkar çıkmaz da Bosch'tan bir hamle geldi ki bu da önemli. Şirket dedi ki insan kaynakları yöneticisi Stefan Grosch katılacak, acil bir basın toplantısı yapacağız. Konuda özellikle mobilite çözümleri iş alanındaki tedbirler.
Evet, bu hızlı reaksiyon bile aslında hani durumun ne kadar sıcak olduğunu gösteriyor.
Kesinlikle.
Burada şeyi hatırlamak lazım belki, Bosch'un sektördeki yerini, yani sıradan bir şirket değil. Dünyanın en büyük otomotiv tedarikçisi. Dolayısıyla attığı her adım bütün sektörü etkiliyor, bir dalgalanma yaratıyor adeta.
Doğru.
İşten çıkarmaların konuşulduğu bu mobilite bölümü ise hani şirketin kalbi diyebiliriz, ana motoru. Rakamlara bakınca 2024 sonu itibarıyla 90 milyar euroyu aşan toplam cironun neredeyse üçte ikisi buradan geliyor.
Üçte ikisi. Evet, çok büyük.
Çok büyük bir oran. Yani şirketin hem bugünü hem de geleceği için acayip kritik bir bölüm. Buradaki bir sarsıntı bütün yapıyı etkiler. Aslında bu bölümde tasarruf konusu, işten çıkarma konusu yeni değil. Geçen sene de önemli adımlar atılmıştı. Dünya genelinde bir 11.600 kişi, bunun 4.500'ü Almanya'daydı, çıkarılmıştı. Çalışan sayısı 230 bine düşmüştü.
Hı hı.
Şimdi konuşulan bu yeni 10 binler meselesi işte o önceki küçülmenin üzerine geliyor. Asıl dikkat çekici olan da bu zaten. Bu kadar önemli bir bölümde bu kadar kısa aralıklarla ikinci bir büyük dalganın konuşuluyor olması.
Baskı çok artmış demek ki.
Peki ama neden? Yani Bosch gibi bir dev neden bu kadar büyük kesintilere gitmek zorunda hissediyor? Yöneticilerin açıklamalarına bakınca İK yöneticisi Gronsch ve özellikle Mobilite Bölümü Başkanı Markus Hein hep aynı şeyi işaret ediyor. Otomotiv sektöründeki kriz ve dönüşüm. Daha önceki bir röportajda da söylemişler, bu şartlarda tasarruf yapmak, maliyetleri düşürmek artık kaçınılmaz diye. Hatta Hein'ın bir sözü var, durumu çok iyi özetliyor bence. Tüm sektör köklü bir dönüşüm içinde ve bu bir maraton koşusu diyor. Rekabet gücümüzü korumak için sürekli daha verimli olmanın yollarını aramalıyız. Yani sürekli bir optimizasyon baskısı var üzerlerinde. İşte burası gerçekten ilginç. 100 yıllık dev bir şirket, teknoloji lideri ama o bile bu kadar yoğun bir baskı hissediyor. Sektördeki değişim çok köklü demek ki.
Evet, eski usullerle devam etmek pek mümkün değil mesajı veriliyor sanki.
Aynen, bir de somut bir hedef var. Tedarik iş kolunda, yani büyük ölçüde bu mobilite bölümünde yıllık maliyetleri 2,5 milyar euro azaltmak istiyorlar. Bu devasa bir rakam. İşte o on binlerce kişilik potansiyel kesintinin arkasındaki en büyük finansal nedenlerden biri bu muhtemelen.
Kesinlikle. Bu hedefe başka türlü ulaşmak zor görünüyor olabilir. Şu kaynaklarda geçen auto krizi, yani otomotiv krizi meselesini biraz açalım isterseniz. Bu hani tek bir nedene bağlı değil, birkaç önemli faktör var bir arada. Birincisi, dünya genelinde araç üretimi yavaşladı ya da durgunlaştı.
Hı hı.
İkincisi, talep zayıf. Tüketici tarafında bir çekingenlik var belki. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi şu yeni teknolojiler meselesi. Elektromobilite, otonom sürüş. Bunlara geçiş beklenenden daha yavaş oluyor, belirsizlikler var hala.
Anlıyorum. Yani hem teknolojik hem ekonomik faktörler iç içe geçmiş durumda.
Aynen öyle. Peki bu durum Bosch gibi özellikle bu yeni alanlara milyarlarca euro yatıran bir tedarikçi için ne demek? Ciddi bir ikilem yaratıyor aslında. Bir yandan eski teknolojiye talep azalıyor, diğer yandan yeni teknolojiye yapılan yatırımın geri dönüşü gecikiyor.
Evet, zor bir durum.
İşte yöneticilerin bahsettiği o maliyet açığı, Kostenlücke diyorlar, 2030'a kadar kapatılması hedeflenen şey tam da bu. Mevcut maliyet yapısıyla gelecekte karlı olmak için gereken yapı arasındaki fark.
Yani teknolojik dönüşümün sancıları bunlar aslında.
Kesinlikle. Büyük dönüşümler böyle maliyet baskılarıyla geliyor genelde. Sadece Bosch için değil, tüm sektör için bir ders bu.
Tekrar şu on binler rakamına dönelim. Bu sadece bir sayı değil tabii. On binlerce insan, aileleri, kariyerleri demek. Çok ciddi bir insani boyutu var işin. Rakamın büyüklüğü toplumsal etkisinin de ne kadar geniş olacağını gösteriyor.
Ama şu an için bir belirsizlik de var. Kaynaklar diyor ki bu yeni kesintilerin tam olarak hangi ülkeleri, hangi fabrikaları, hangi departmanları etkileyeceği henüz belli değil.
Evet, o detaylar henüz netleşmedi.
Yönetimin yapacağı basın toplantısı ve sonrası süreçte ortaya çıkacak muhtemelen ama yine de ana odak noktasının mobilite bölümü olması çok olası görünüyor.
Evet, baskının en yoğun olduğu yer orası çünkü. Şimdi bütün bu tablo içinde ilginç, hatta biraz kafa karıştırıcı bir detay var. Bosch yönetimi tüm bu kesinti planlarına, krize rağmen mobilite bölümünde bu yıl için ciro artışı bekliyormuş.
Öyle mi? İlginç gerçekten.
Evet, oran olarak çok yüksek değil, %2'nin biraz altı diyorlar ama yine de bir artış beklentisi var, negatif değil. Üstelik bunu hani durgun üretime, zayıf talebe, elektrikli ve otonomdaki gecikmelere rağmen bekliyorlar.
Bu nasıl oluyor peki? Yani hem gelir artışı bekleyip hem de on binlerce kişiyi çıkarmayı nasıl planlayabilirler? Bir çelişki yok mu burada?
Görünürde bir çelişki var gibi, evet. Birkaç açıklaması olabilir bunun. Birincisi, belki de o beklenen cüzi artış karlılık hedefleri için yeterli değil. Yani artan maliyetler belki o geliri götürüyor, kar marjları hala baskı altında.
Olabilir.
İkincisi ve belki daha önemlisi, bu gelir artışı gelecekteki o devasa teknoloji yatırımlarını finanse etmeye yetmiyor olabilir. Unutmayalım, Bosch hala mevcut pazarda çok kritik parçalar satıyor. Güvenlik sistemleri, frenler, direksiyonlar, sensörler, yazılımlar, araç bilgisayarları.
Evet, temel ürünleri var hala.
Aynen. Bunlar bir şekilde gelir akışını sağlıyor olabilir. Ama asıl mesele geleceğin teknolojileri. Yani elektrikli araçlar ve otonom sürüş için gereken yeni ve çok daha yüksek maliyetli Ar-Ge ve üretim yapısı. Yani şirket bugünkü işlerinden para kazansa bile geleceğe hazırlanmanın maliyeti o kadar yüksek ki o maliyet açığını kapatmak için bugünden sert tedbirler almak zorunda kalıyor.
Anladım. Yani kesintiler aslında geleceği finanse etmek için bir nevi.
Öyle görünüyor. Tam da o geleceğe yönelik maliyet açığını kapatma hedefiyle örtüşüyor bu durum. Bunu daha geniş bir çerçeveye oturtursak aslında birçok köklü şirketin yüzleştiği bir ikilem bu. Mevcut iş modelini sürdürürken geleceğin kaçınılmaz ama belirsiz dönüşümüne nasıl hazırlanacaksın? Bu dengeyi kurmak inanılmaz zor.
Peki süreç nasıl işleyecek bundan sonra? Kararlar ne zaman netleşir? Kaynaklara göre yönetim bu kararların bu yıl içinde, yani 2025 bitmeden alınacağını söylemiş. Yani çok beklemeyeceğiz gibi duruyor.
Ve bu kararlar alınırken özellikle Almanya'daki durumdan dolayı çalışan temsilcileriyle, hani Arbeitnehmervertretern diyorlar, mutlaka masaya oturulacakmış.
Evet, Almanya gibi ülkelerde bu çok önemli. Çalışan temsilcilerinin yasal olarak ciddi bir söz hakkı var bu tür süreçlerde. Bu sadece bir formalite değil yani. Sürecin sonucunu doğrudan etkileyebilir.
Hı hı.
O yüzden yönetimle temsilciler arasındaki görüşmeler çok kritik olacak. Nihai sayı, koşullar, zamanlama hepsi bu görüşmelerde netleşecek büyük ölçüde. Çetin geçmesi de muhtemel.
O zaman bir özetleyelim. Dünyanın en büyük otomotiv tedarikçisi Bosch, sektördeki derin kriz ve teknolojik dönüşüm baskısı altında. Ana iş kolu olan mobilite bölümünde maliyetleri yıllık 2,5 milyar euro azaltma hedefi var ve bu hedefe ulaşmak için on binlerce çalışanı etkileyebilecek büyük bir işten çıkarma planı masada. İlginç bir şekilde bu planlar aynı bölüm için mütevazı bir ciro artışı beklenirken gündeme geliyor. Nihai kararlar da bu yıl içinde çalışan temsilcileriyle yapılacak görüşmelerden sonra belli olacak. Peki bütün bunların anlamı ne bizim için?
Bu durum neden sizin için önemli olmalı? Çünkü bu sadece tek bir şirketin hikayesi değil. Bu, küresel ekonominin motorlarından biri olan, milyonlarca insana iş sağlayan otomotiv endüstrisindeki o devasa, sancılı değişimi çok net gösteriyor.
Evet, çok somut bir örnek aslında.
Aynen, elektromobilite, otonom sürüş gibi devrimlerin ve ekonomik zorlukların Bosch gibi en köklü, en sağlam görünen oyuncuları bile nasıl sarstığını, nasıl radikal adımlar atmaya ittiğini görüyoruz. O soyut trendlerin, teknolojik dalgaların gerçek hayattaki binlerce, on binlerce insanın hayatını etkileyen somut sonuçları bunlar. Değişimin büyüklüğünü ve bedelini gösteriyor.
Son bir nokta daha var. Kaynaklarda Bosch'un sadece otomotivci olmadığı da belirtiliyor. İşte beyaz eşya, elektrikli el aletleri, endüstriyel teknolojiler gibi farklı alanları da var.
Evet, çok çeşitli bir portföyü var aslında.
Evet, bugün ana iş kolu mobilite olsa da bu bölümdeki bu yoğun baskı, karlılık sorunları, belirsizlikler, acaba diyorum Bosch uzun vadede, belki önümüzdeki 10 yılda stratejik odağını, hani en değerli yatırımlarını, bugünkü ağırlığına rağmen otomotivden biraz daha başka alanlara, belki daha istikrarlı veya karlı gördüğü yerlere doğru kaydırır mı?
Bu çok önemli bir soru.
Üzerine düşünmeye değer bir stratejik olasılık gibi duruyor, değil mi bu haberlerin ışığında?